Adınızın geçtiği bir şarkı.
Öykü ya da Ada yok.
Bu benim öyküm, birazcık yaralı, kalbimin pek çok. Alırım başımı, başım bir deli nehir.
Azra yok.
Bak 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 bak.
Milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Azrail kapıda nöbetimi tutuyor. Anne yardım et, oğlum ölüyor.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara.
Furkan isminde de yok. Hmm, yok herhalde.
Var mı bir fikrin?
Ne bileyim abi.
Nisa var mı?
Bugün yirmi üç Nisan.
Eda yok ya. Cemre yok ki.
Düşmedi mi hala Cemre başına?
Lan ben s**madım. İpek ismi bir şarkıda geçiyor mu?
İpek mendil kirlenmiş, gönder yar yıkasın o. İpek köylek kirlenmiş, o gönder yar yıkasın o.